Beylikdüzü'nde bir doğum günü kutlaması esnasında organizasyon yapılan mekanın sahibi ile müşterisi arasında tartışma çıktı. Arbede sırasında iş yeri sahibi müşteriyi silahla elinden vurarak yaraladı. Yaşanan o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Sarıyer'de ise silahların patladığı yer bir kır düğünüydü.
Vallahi adamı mekana basıyorsunuz, kusura bakmayın.
Adam öldü herhalde. Ateş ediyorlar.
Silah sesleri geldi, ortalık birbirine girdi. O anlar cep telefonuyla görüntülendi. Olay akşam saatlerinde İstanbul Beylikdüzü Yakuplu Hürriyet Bulvarı'nda bir iş yerinde yaşandı. İddiaya göre bir doğum günü kutlaması sırasında organizasyon yapılan mekanın sahibiyle müşteri arasında tartışma çıktı.
Oha oha.
Çıkan tartışmada iş yeri sahibi müşterisini silahla elinden vurarak yaraladı. Müşterinin hayati tehlikesi olmadığı öğrenildi. Bu görüntülerse bir Eylül gecesi Sarıyer Maden Mahallesi'nde bir kır düğününden iki kişiyle işletme sahibi ve çalışanları arasında kavga çıktı. Kır düğünü için mekana gelen iki kişi içeride alkol almak istedi ancak işletme sahibi ve iki çalışanı müşterilere bunun mümkün olmadığını söyledi. Çalışanlarla müşteriler arasında kavga çıktı. Gerilim iyice artınca işletme sahibi ruhsatlı silahıyla ateş açmaya başladı. Bunun üzerine iki müşteri de işletme sahibine karşılık verdi. Ortalığın bir anda karıştığı kavgada düğün salonunda panik yaşanırken kavgaya müdahale eden polis ekipleri beş kişiyi gözaltına aldı. Haklarında adli işlem başlatılan beş şüpheliden silah kullanan üç kişi, iş yeri sahibi ve iki müşteri tutuklanarak cezaevine gönderildi.